Düşünsene, şu an yaşadığın her şey, okuduğun bu yazı, aldığın nefes, hatta düşüncelerin bile bir bilgisayar programının parçası olsaydı. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Ama dur bir dakika. Elon Musk'tan Stephen Hawking'e kadar birçok bilim insanı evrenimizin devasa bir simülasyon olabileceğini düşünüyor. Peki neden? Çünkü teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki, yakında bizim de süper gerçekçi simülasyonlar yaratabilecek seviyeye geleceğimiz öngörülüyor. Düşün, atomların en küçük parçacıklarına indiğimizde maddenin aslında piksellerden oluşan bir görüntü gibi davrandığını görüyoruz. Kuantum fiziğindeki bazı garip olaylar da sanki birinin oyun kodlarıyla oynuyor gibi. Matrix filmini hatırlıyor musun? Belki de o kadar da uzak bir hayal değildi. Ama hey, simülasyonda yaşıyor olsak bile deneyimlerimiz ve duygularımız gerçek. Bu videoyu beğendiysen abone olmayı ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Bir sonraki gizem dolu konuda görüşmek üzere.